Demek sizde tehdit var, ısrar yok ha? Güzel kelime oyunu yapmışsın.
Bakın Onur Bey,
Kelime oyunları çok tehlikelidir ama Çetin Duman. Kelime oyunları edebiyatta güzel durur. Bizde tehdit yok. Yasa var. Yasa ceza diyorsa ceza. Ama bir farkla. En ağırında.
Bakın Onur Bey, bizim piyasada işlerin nasıl yürüdüğünü siz de bilirsiniz. Biz de bir şansımızı deneyelim.
Bırakın şimdi bunları Çetin Bey. Şu anda ofisinizde kim var biliyor musunuz? Mali polis. Evrağınıza el koydu. Bir başka deyişle tek inşaat artık tarih oldu.
Onur Bey yapmayın lütfen.
Nurhayat Hanım, güvenlikçi arkadaş gelebilir.
Onur Bey bakın konuşabiliriz.
Buyurun efendim.
Mali polisten geldiler mi?
Evet efendim, aşağıdalar.
Buyurun Çetin Bey, sizi bekliyorlar.
Onur Bey bakın anlaşabiliriz.
Buyurun efendim.
Bir konuşalım lütfen.
Buyurun.